Eğitimini alan herkes, her sürücü bence eşit şartlarda doğru performansları sergileyerek her türlü motora binebilir.
Harley, K T M, Ducati, Triumph. Hayatımda hiç Superbike kullanmadım.
Ben ilk Street Twin'le başladım. Şu an Tiger dokuz yüz G T kullanıyorum. Bir de Street Triple R S aldım. Çok yeni. Onunla bu sene biraz pist falan böyle birazcık yaramazlık yapmak istiyorum.
İlk kez satın aldıktan sonra, test etmeden hatta bir de satın aldıktan sonra bir Superbike'ın üzerine oturdum. Triumph Daytona Moto iki. Böyle bir sürüş keyfi yok. Yani her şey bir yana gerçekten efsane bir sürüş keyfi var makinenin. Virajlarda olsun, otobanda sürüş olsun, işte açık yollarda vesaire. Sanki böyle makineyi bir raya oturtmuşlar, o ray üzerinde gidiyormuş bir hissiyatı var.
Bence e, gerekli eğitimler alındıktan sonra kadın da erkek de farklı tarzlarda, istediği tarzda motoru çok iyi performanslarda kullanabilir.